Herkese iyi günler. Operatör Doktor Volkan Çağlayan, Vitale Hastanesi Kulak Burun Boğaz Baş Boyun Cerrahisi Kliniğinde çalışmaktayım. Bugün sizlere yüz estetiği işlemleriyle ilgili bilgilendirmeler yapacağım. İlk vereceğimiz konu botoks. Aslında botoks demek tam doğru olmayacak çünkü botoks bir marka. E, botulinum toksini olarak kabaca bilgilendirme yapalım. E, botulinum toksini Clostridium botulinum denilen bir bakteriden elde edilen e, sinirlerin uçlarındaki iletimi bloke ederek geçici olarak kas hacmini e, spazma uğratan bir ilaç. Kas fonksiyonu ortadan kalktığı için yüzünüzde ve vücudunuzdaki o kasa bağlı olabilecek sıkıntılardan e, vücudu arındırmış oluyorsunuz. İlk kullanımı şaşılık tedavisiyle birlikte yapılmış. Sonra iki binli yıllarda Amerika'da Allergan firmasının çalışmalarının öncülüğünde kırışıklık ve yüz estetiği uygulamalarında çok bir rutin yeri almış bulunmaktadır. E, sulandırma ve teknik kişiden kişiye yapan ele değişmekle birlikte kabaca kaz ayakları, göz ortası, alın ortası, alın, çene e, uygulamaları çok sıklıkla yapılmaktadır. Bunun haricinde aşırı terlemeler, şaşılık, e, ürolojik problemlerde de botoks uygulamaları yapılmakta. E, F D A onaylı iki preparat var ülkemizde. Biri ismini söylediğimiz botoks, diğeri Dysport. E, sulandırma teknikleri, uygulama teknikleri kişiden kişiye ve hekime göre değişmekle birlikte kabaca ünite hesaplamaları var. Ve bu ünite hesaplamalarına göre kas hacminizin yoğunluğuna göre uygulamaktayız. Her ay, her mevsim rahatlıkla yapılabilen bir işlemdir. altı yedi ay kabaca etkisi sürmektedir. İşlem on on beş dakika içinde ufak bir krem sürülerek ertesinde yapılan bir işlem olup gayet konforludur. Etkisini üçüncü dördüncü gün ortaya çıkarmakta. altı yedi ay boyunca da kabaca sürebilmektedir. Botoks bir hacim verici bir madde değildir. Yani herhangi bir çöküklüğü ya da yüzünüzdeki bir deformiteyi düzeltmez. Eğer öyle bir beklentiyle yapılıyorsa bir hayal kırıklığı olacağını söylemek gerekir. Botoks cildinizdeki olabilecek kırışıklıkları düzeltmeye yarayan bir ilaçtır. İyi günler dilerim.